Sevgili dostlar merhaba. 10-16 Şubat haftasına astrolojik gündemlerine hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok yoğun etkiler içeren bir haftaya başlıyoruz. Özellikle 12 Şubat günü yaşanacak Aslan Dolunayı büyük etkiler içeriyor. Hepimiz tedirgin bir şekilde bekliyoruz. Birçok soru alıyorum bununla ilgili. Aslan Burcu Dolunay'ına ait ayrı bir paylaşım yapacağım. Bu yayında günleri konuşacağız ve haftalık burç yorumlarını konuşacağız. Tabii 12 Şubat gününe de gireceğiz.
Biraz Aslan Dolunay'ından da bahsedelim.
Pazartesi günü haftaya aslında Merkür Güneş kavuşumunun etkisiyle başlıyoruz 9 Şubat'ta yaşanan. Hala çok yakın derecelerde bu kavuşum devam ediyor ki Dolunay'da da bu kavuşum yer alacak. Birkaç gündür devam eden Mars-Satürn üçgeni vardı. Bu da güzel bir açıydı. Hala bunun da etkisindeyiz. Aslında disiplinli ve başarılı olduğumuz günlerden geçiyoruz. Fiziksel ve ruhsal olarak dayanıklılık verir bu açı ve stratejik çalışma, uzun vadede başarı, kendimizi kararlı hissedebiliriz bu açının etkisiyle. Sabah saatlerinde Ay ve Uranüs'ün sekstil açısı var. Güne sürpriz gelişmelerle başlamak mümkün. Özgün fikirlerimiz var, yenilikçi adımlarımız var ve bunlar için de Mars'ın desteğiyle cesaretimiz var. Gün boyunca Ay Yengeç Burcu'nda. Ay Yengeç Burcu'nda olduğunda duygusal olarak derin bir gün geçiririz. Aile ve güvenlik konuları ön planda olur. Sezgilerimiz çok kuvvetli olur. Geçmişe dönük bazı konular gündeme gelebilir. Bugün aileyle geçirebiliriz, evde geçirebiliriz, yemek yapabiliriz. Yengeç Burcu enerjisi bunlarla çok ilgilidir. Gece saatlerinde Ay boşluğa girecek ve daha sonra Aslan Burcu'na geçecek. 11 Şubat Salı günü artık iyiden iyiye Aslan Burcu'nun dolunay enerjisine girmeye başlıyoruz. Kavuşumda olan Güneş ve Merkür'ün Uranüs'e bir kare açısı var, sert bir açısı var. Bu da dolunayda aslında etkin olan bir açı. Yani gün içerisinde ani değişimler, iletişimde aksaklıklar, beklenmedik haberler, yani bunlar da dolunayın aslında gündemleri ve etkisi. Düşüncelerimizi ifade ederken ani çıkışlardan kaçınmalıyız bugün. Ay Aslan Burcu'nda olduğu için özgüvene ihtiyacımız var, kendimizi göstermeye ihtiyacımız var. Duygularımızı abartılı bir şekilde ifade etmeye meyilli olabiliriz. Aslan Dolunay'a doğru ilerliyoruz artık. Bireysel konularda aydınlanmalar başlayabilir bugün.
Çarşamba günü Aslan Dolunayı günü, 12 Şubat Çarşamba. Ay Aslan Burcu'nda, Güneş Merkür kavuşumu Kova'da. Kendi isteklerimizle toplumsal sorumluluklarımız arasında bir denge kurmamız gerekiyor bu süreçte. İletişimde net olmak çok önemli ve mantıklı hareket etmekte fayda var. Uranüs Boğa burcundan bir T kare açı yapıyor dolunay anına. Bu gerilim sabit burçlarda oluyor. O yüzden bu dolunay sürecinde aslında değişime direnç göstermemek bizim için iyi olacaktır. Beklenmedik gelişmeler karşısında esnek olmayı öğrenmemiz gerekiyor bugünlerde. Dolunay anında IC noktası, dip noktası dediğimiz noktada Jüpiter kavuşumumuz var. IC noktası köklerimizle çok ilgili. Ailevi konularla, geçmişle ilgili tamamlanmalar ve farkındalıklar ön planda olacak. Hayatımıza yön verirken geçmiş deneyimlerden ilham alabiliriz bu dolunayda. 13 Şubat Perşembe günü artık Ay Başak Burcu'na geçiyor. Analitik ve detaycı bir enerji hakim gökyüzünde. Duygusal konularda aşırı eleştirel olmaktan kaçınmalıyız bugün. Dolunayın zaten yoğun etkisi devam ediyor. Henüz duygularımız netleşmiş değil ve önemli kararlar gündemde hayatımızla ilgili. Bu süreçte içsel muhasebe yapmak ve geleceğe dair adımlar planlamak önemli bu dolunay sürecinden sonra. 14 Şubat Cuma günü Sevgililer Günü. Sevgililer Gününüz kutlu olsun bu arada dostlar. Ay Jüpiter kare açısıyla başlıyoruz ama güne. Sabah saatlerinde duygularımız biraz abartılı olabilir. Büyük beklentilerimiz olabilir ve bunun sonucunda hayal kırıklıkları yaşayabiliriz. Özellikle ilişkilerde aşırı idealize etmek ve gereksiz büyütülen konular problem yaratabilir. Ay Başak Burcu'nda olacak. Bugün de mantıklı olmak ve ilişkileri daha somut bir zemine oturtmak çok önemli. Duygularımızı düzenlemek ve pratik çözümler üretmek için de uygun bir gün bugün. 15 Şubat Cumartesi günü güne Neptün Ay karşıtlığıyla başlıyoruz. Sabah saatlerinde kafamız karışık biraz. Yanılgılar, belirsizlikler ön planda olabilir. Gerçeklerle hayaller arasında sıkışmış hissedebiliriz kendimizi. Ay Neptün'e karşıtlık yaparken Güney Ay düğümüyle de kavuşum yapıyor aslında. Geçmişle ilgili konularla yüzleşebiliriz. Geçmişle ilgili yüzleşmeler olabilir. Eski konular, eski gündemler bir şekilde tekrar önümüze gelebilir. Bu etki geçmişten gelen dersleri hatırlamamızı sağlar. Bırakmamız gereken şeyleri fark etmemizi sağlar. Tabii dolunayın da etkisiyle. Cumartesi günü Ay 11.30 ile 15 arasında boşlukta. Önemli kararları bu zaman dilimine bırakmamakta fayda var. Bu süreçte, yani bu saatler arasında enerjimiz düşük olabilir veya belirsizlik hissi yaşayabiliriz. Fakat 15'ten sonra, saat 15'ten sonra Ay Terazi burcuna geçecek.
İlişkilerde denge hakim olacak. Diplomasi ön plana çıkacak. İkili ilişkilerde uyum getirir Ay Terazi burcundayken. Ve bunun için yani bir ikili ilişkilerle ilgili bir durum söz konusuysa, bir görüşme, bir konuşma yapılması gerekiyorsa cumartesi günü 15'ten sonrası tercih edilebilir. 16 Şubat Pazar günü güne Venüs Ay karşıtlığıyla başlıyoruz. Duygusal dengesizlikler söz konusu olabilir özellikle ilişkilerde. Beklentilerimizin karşılanmaması yine hayal kırıklığına yaşatabilir bizi. Jüpiter Ay üçgeni var. Günün erken saatlerinde işte pozitif fırsatlar, şanslı gelişmeler olabilir. Yani kariyerle ve kişisel gelişimle ilgili diyorum ama pazar gününe denk geliyor. Tabii ki mümkün yine de. Öğleden sonra Ay Mars karesi olacak. Günün ilerleyen saatlerinde biraz agresyon, sabırsızlık ön plana çıkabilir. Ani tepkilerden kaçınmamız gerekiyor. Haftanın geneli bu şekilde. Bu hafta dolunay etkisiyle yoğun etkisini hissedeceğimiz bir dolunay. İçsel ve dışsal olarak çok büyük dönüşümler yaşayabiliriz. Aslan Burcu bireysellikle çok ilgili. Kova Burcu da toplumsal durumlarla çok ilgili. Bu dolunayda zaten bireysel konularımız ve toplumsal konular arasında sıkışıp kalacağız diye söylemiştik. Özellikle Uranüs'ün Boğa burcundan kare açı yapması işte depremleri tetikleyebilir diye bekliyoruz maalesef ki. Bu durumda bizim bireysel ve toplumsal konular arasında daha sıkışık hissetmemizi sağlayabilir. Umarım böyle bir şey yaşanmaz. Aslan Burcu kaydında biraz daha ayrıntılı gireceğim bu konuya. Şimdi burçlara geçeceğim. Genel etkileri de dinlemeniz çok kıymetli. Çünkü hepimizin alacağı ortak etkiler bunlar. Toplumsal olarak aldığımız etkiler. Burçların dakikalarını açıklamaya yazacağım. Kendi burcunuza oraya tıklayarak geçebilirsiniz. Koç burcu diyoruz. Koç burçları bu hafta özellikle aşk hayatınız, çocuklar ve yaratıcılıkla ilgili konular ön planda. Aslan Dolunay'ı sizi bireysel olarak cesur adımlar atmaya teşvik ediyor. Fakat yatırımlarla da ilgili bu alan, çok ilgili. Güneş ve Uranüs, bir de Merkür Uranüs'ün yaptığı kare açılar maddi konularda beklenmedik durumlar getirebilir sizlere. O yüzden yatırımlara, borsaya çok dikkat etmeniz gereken bir süreç ilgileniyorsanız. Özellikle ilişkilerinizde ani kararlar almamaya özen gösterin. Çocuklarınızın hayatında da önemli gündemler olabilir. Onlarla ilgilenmeniz gerekebilir bu süreçte. Uranüs etkisi değişiklik yaratabilir. Sürpriz konularla karşılaştırabilir sizleri. Hafta ortasında kariyerinizle ilgili beklenmedik bir fırsat ya da değişimler yaşayabilirsiniz. Hafta sonu duygusal olarak hassas olabilirsiniz. Agresyonu kontrol etmek önemli olacak sizin için.
İyi haftalar dilerim. Boğa burçları, dolunay ev, aile ve köklerinizle ilgili önemli bir farkındalık yaşayabileceğinizi gösteriyor. Güneş ve Uranüs karesi nedeniyle kariyer ve aile dengesi arasında sıkışmış hissedebilirsiniz sizler de. Hafta ortasında bazı beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ev değişikliği olabilir, taşınma olabilir veya aile içindeki önemli bir kararı ya da gündemi su yüzüne getirebilir bu dolunay. Kariyerinizle ilgili otorite figürleriyle ilişkilerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gerilimler yaşanabilir bu hafta. Hafta sonu da ilişkilerde baskıyı azaltmak için açık iletişim kurmak sizin için çok önemli. Güzel haftalar dilerim. İkizler burçları bu hafta iletişim, seyahatler ve eğitimle ilgili konular ön plana çıkıyor sizin için de. Dolunay önemli bir karar vermenize ya da bir eğitim sürecini tamamlamanıza neden olabilir. Ancak Merkür-Uranüs karesi ani ve beklenmedik haberler getirebilir bu konuyla ilgili. Özellikle sözleşmeler, anlaşmalar veya yazılı belgelerle ilgili konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor sizin de bu dolunay sürecinde. Kardeşleriniz veya yakın çevrenizle ilgili beklenmedik bir durum da söz konusu olabilir. Ve tartışmalara karşı biraz sabırlı olmanız, sakin kalmanız gerekiyor. Hafta sonu zihninizi toparlamak ve gereksiz stresten kaçınmak için biraz yakın mesafeli yolculuklara çıkıp kendinize vakit ayırabilirsiniz. İyi haftalar dilerim. Yengeç burçları finansal konular ve öz değerinizle ilgili farkındalık kazanabileceğiniz bir hafta. Dolunay maddi durumunuzla ilgili netleşmeyen bir konunun açığa çıkmasına neden olabilir sizlerin de. Harcamalarınıza çok dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Beklenmedik bir harcama çıkabilir Uranüs'ün etkisiyle veya ödeme gündeminize gelebilir. Bütçenizi dengelemek çok önemli sizin için bu süreçte. Kariyerinizle ilgili ani bir fırsat doğabilir ancak risk almadan önce iyi değerlendirmek gerekiyor. Uranüs'ün etkisi çok ani değişimler, sürpriz gelişmeler getirebilir çünkü. Hafta sonu ilişkilerinizde özellikle para ve ortak yatırımlar konusunda dengeyi korumak sizin için çok önemli olacak. İyi haftalar dilerim. Aslan burçları dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Bu hafta sizin için çok büyük bir dönüşüm zamanı. Burcunuzda gerçekleşen dolunay hayatınızla ilgili önemli bir dönüm noktası veya kararlar getirebilir. Kendi kimliğinizi ve ne istediğinizi sorgulayabilirsiniz. Özellikle kariyerinizde ve özel hayatınızda kendinizi daha güçlü ifade etmek isteyebilirsiniz bu süreçte. İlişkilerde ani kopuşlar veya büyük farkındalıklar yaşanabilir. Dikkatli olması gereken bir süreç. Özellikle iletişim hatalarına çok dikkat edin. Hafta sonu İçsel olarak yorulmuş hissedebilirsiniz kendinizi. Sizin de kendinize bu hafta sonu vakit ayırmanız çok önemli olacak. İyi haftalar dilerim. Başak burçları bu hafta iç dünyanıza dönerek bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Dolunay geçmişten gelen bazı konuları aydınlatabilir. Özellikle de iş ve sağlık alanında değişimler olabilir. Duygusal olarak biraz hassas ve yorgun hissedebilirsiniz kendinizi. Bazı gizli kalmış konular açığa çıkabilir. Çünkü 12. evinizde olacak, zorlayıcı bir alanda. Sezgilerinizi aslında güvenmeniz gereken bir süreç. Burası ruhsal alanda aynı zamanda. Çalışma ortamınızda değişimler olabilir veya iş hayatınızla ilgili beklenmedik gelişmeler olabilir Uranüs'ün etkisiyle. Hafta sonu sağlığınıza ve beslenmenize ekstra özen göstermelisiniz ve ruhsal anlamda rahatlamanın yoluna bakmanız gerekiyor sizin de bu dolunay sürecinde. Mutlu haftalar dilerim. Terazi burçları bu hafta sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkileriniz ön planda olabilir. Aslan dolunayı gruplar içinde bir liderlik rolü üstlenmenize veya ilişkinin netleşmesine neden olabilir. Ancak Merkür ve Uranüs'ün açıları finansal konularda sürprizlere açık olmanız gerektiğini gösteriyor sizin de. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz veya eski arkadaşlarınızla ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu süreçte arkadaşlarınıza destek olmanız gerekebilir. Onlarla ilgili gündemler de olabilir. Maddi konularla ilgili beklenmedik bir gelişme yaşayabilirsiniz. Özellikle ortak kazançlar konusunda sizin çok dikkatli olmanız gerekiyor. Hafta sonu duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Dengede kalmaya çalışmanız çok önemli olacak. Mutlu haftalar dilerim. Akrep burçları bu hafta kariyeriniz ve toplumsal duruşunuzla ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir. Dolunay kariyerinizle ilgili bir netlik getirebilir veya iş değişikliği gibi konularınız gündeme taşınabilir. Güneş-Uranüs karesi özellikle ikili ilişkilerde beklenmedik gelişmelere neden olabilir. Bu konularda dikkatli olmanız gereken bir süreç. Kariyerinizde önemli bir dönüm noktasına gelebilirsiniz. Cesur kararlar almanız gerekebilir. Özel hayatınız ve iş hayatınız arasındaki dengeyi korumak sizin için bu dolunayda çok önemli olacak. Bunun için mücadele etmeniz gerekebilir. Hafta sonu finansal konularda dikkat etmeniz gerekiyor ve bu konularda aceleci kararlar almamanız gerekiyor. Güzel haftalar dilerim. Yay burçları bu hafta seyahatler, eğitim ve ruhsal konular ön planda olacak sizin için. Dolunay yurt dışı akademik bağlantılarla veya hukuksal konularla ilgili sonuçlar getirebilir size. Böyle bir süreciniz varsa bunların sonuçlanmasını yaşayabilirsiniz. Özellikle hukuksal konularda. Güneş-Uranüs karesi Günlük hayatınızdaki düzeni bozabilir sizin biraz. Programınızı biraz esnek tutmanız gerekebilir bu açının etkisiyle. Uzaklarla ilgili haberler alabilirsiniz. Uzak yollardan gelen haberler veya önemli bir seyahat için plan yapabilirsiniz. Yurt dışı seyahati olabilir, uzak yollarla ilgili seyahatler olabilir. Mesela bunlarla ilgili mecbur da kalabilirsiniz bu dolunayın etkisiyle. Bir yere gitmeniz gerekebilir uzak yollarla ilgili. İş hayatınızda yoğun bir dönem olacak sizin de. Bu süreçte programınızı iyi yönetmeniz gerekiyor. Hafta sonu içsel olarak rahatlamak için kendinize biraz zaman ayırmalısınız. Bunun için de yine uzak yollardaki seyahatler sizin için kıymetli olacaktır. İyi haftalar dilerim. Oğlak burçları bu hafta finansal konular sizin için gündemde ve ortak yatırımlarla ilgili farkındalık kazanabilirsiniz. Dolunay borçlar, krediler ya da işte eşinizin gelirleriyle ilgili netleşmeler sağlayabilir. Ve miras konuları da gündemde olabilir sizin için. Merkür ve Uranüs açıları yaratıcı projeler veya aşk hayatınızda beklenmedik gelişmeleri yaşanacağını gösterebilir. Varsa çocuklarınızla ilgili gelişmeler de olabilir. Ortak finansal yatırımlarda çok dikkatli olmanız gereken bir süreç. İlişkilerde duygusal olarak derinleşebilirsiniz. Önemli kararlar alabilirsiniz bu süreçte. Hafta sonu daha çok iç dünyanıza yönelmek ve dinlenmek isteyebilirsiniz sizler de. Mutlu haftalar dilerim. Kova burçları bu hafta ikili ilişkileriniz gündemde. Önemli bir dönüm noktasından geçebilir. Dolunay partnerlerinizle ilgili önemli bir konuyu netleştirmenize yardımcı olacaktır. Ancak Güneş-Uranüs karesi ailevi konularda bazı beklenmedik gelişmelere neden olabilir. Bu alanda krizler yaşayabilirsiniz. Beklenmedik sürpriz gündemler gelebilir önünüze. İlişkilerinizde ya tamam ya devam enerjisi hakim olacak. Bu dolunayda geçmiş meseleler tekrar tekrar açılabilir, gündeme gelebilir. Özel hayat ve kariyer arasındaki dengeyi korumak sizin için de zor olabilir. Dikkatli adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz özellikle 15 gün. Hafta sonu agresif çıkışlardan kaçınmak gerekiyor. Özellikle iş veya aile içinde gerginlikler yaşanabilir. Mutlu haftalar dilerim. Balık burçları bu hafta günlük rutinleriniz ön planda. Sağlığınız ve iş ortamınızla ilgili konular ön plana çıkıyor. Aslan dolunayı çalışma düzeninize bir değişiklik getirebilir sizin de ya da bir iş projesini tamamlamanızı sağlayabilir. Merkür ve Uranüs açıları iletişime dikkatli olmanız gerektiğini vurguluyor sizin de. İletişim konusunda yakın çevrenizle ilgili çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlığınıza ekstra özen göstermelisiniz bu hafta. Stres yönetimine çok dikkat etmelisiniz. İş ortamında bazı beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Esnek düşünmek size avantaj sağlayacaktır.
Hafta sonu ilişkilerinizde ve ruhsal alanlarda kendinizi iyi hissetmek için meditasyon yapabilirsiniz, sanatsal aktivitelere yönlenebilirsiniz. İyi gelecektir. Sizin için bu hafta sağlıklı beslenme ve spor konuları da gündemde olabilir. Bunları düzenlemek, günlük rutinlerinizi düzenlemek de iyi gelecektir. Mutlu haftalar dilerim. Aslan Dolunayı hepimize büyük farkındalıklar ve cesur adımlar atmamızı sağlayacak. Uranüs etkisi nedeniyle beklenmedik gelişmelere karşı esnek olmamız gerekiyor dostlar. İlişkilerde iletişime çok dikkat etmemiz gerekiyor. Güzellikler getirsin sevgiler.